Buyurun arkadaşlar, bizi ne yola soktular bakın. Bu görüntüleri YouTube'a atacağım. Yaklaşık on dakikadır bu kötü yoldayım. Bu, bu lastiklerle. Ee, yani şu an lastiklerim bu yolda resmen bitti. Yani iki adet yeni lastik almak zorundayım artık. Ah ah, kim bu, bizi bu yola soktu ben bilmiyorum ki. Keşke aşağıdaki yolu gösterebilseydim de e, onların görüntülerini sonra size atacağım tabii ki. Instagram'da yayınlayacağım. Aşağıda az kalsın yani uçurumdan yuvarlanıyorduk. Bakın buyurun, yollara bakın. Pist lastiğiyle bu yollara giriyorum. Pist lastiğiyle. Kamerada yolları nasıl görünüyor bilmiyorum ama yani bayağı kötü, bayağı. İkinci vitese atamıyorum zaten. Yani ne gerek vardı biz bu yollara girdik ki? Arkadaşlar bir sürü sorular gelmişti bu arada Instagram'dan da. Onları yanıtlayacağım. Ama nasıl yanıtlayacağım bilmiyorum. Burada internet de çekmiyor şu an. Arkamda şu an altı tane daha motor var da onlar nerede bilmiyorum. Onlar çıkabilirse tabii bu yolu. Ben önden çıktım. Telefon çekmiyor, şebeke çekmiyor. Şurada ikinci vitesi alalım bakalım. Vallahi inşallah akşama kalmayız. Yollarda ışık yok. Hiçbir şey yok. Yani bir saat içerisinde buradan çıkmazsak kaldık.
Burada da hayvanlar falan varsa bir egzoz sesimizi duysunlar be. Şöyle bakın aşağı ormanlığa. Her taraf ağaç. Şu an bizden başka insan yok. Arka tarafa gösterebiliyor muyum? Vallahi inşallah ben yanlış yola girmedim. Onu da bilmiyorum. Doğru yolda mıyım bilmiyorum. Oh, saat beşe geliyor bu arada. Yarım saat sonra hava kararacak. Tamam, doğru yol. Ee, şu yan taraftaki yerden hatırlıyorum. Burası doğru yol. Hararet yüzün üstüne de çıktı. Maşallah. Vallahi burada bile basacağım arkadaşlar. Vallahi kayalar kayalar bayağı bir sert, bayağı bir sert, keskin bir şekilde bir de. Arkadaş ben doğru yola mı geldim? Ben bilmiyorum ki. Acaba doğru bir yolda mıyım? Lan motorun üstünde nefes nefese kaldım. Böyle bir şey yok be. Motorun üstünde nefes nefeseyim. Arkadaş. Lan bura doğru yol mu? Ha, evet evet doğru yol. Vallahi şurada bir su içmem lazım. Bayağı bir bayağı bir nefes nefese kaldım.
Tam bir saattir, hatta bir buçuk saattir falan bu dağdayız. Alo. Aşkım yemin ediyorum bilmiyorum neredeyiz. Dağda kalmışız, bir aşağı bir lastiklerim mahvoldu, bilmem ne oldu. Oh. Telefon mu çekiyor? Göstereceğim sana yolları, merak etme. Hepsinin kaydını çektim. Diyorum sana yolları göstereceğim, hepsinin kaydını aldım. Gör bak nerelere girmişiz. Beni dinlemediler ki. He? Ya Varda Köprüsü'ne yakın bir köy, ormanın içindeyiz vallahi. Bilmiyorum. Lan polis gelse ne olacak, tamam mı? Aşağı indik, geri döndük şimdi. Aynı yolu tekrar dönüyoruz. Tamam hadi aşkım, kapat, ben seni arayacağım hadi. Tamam aşkım, tamam ben seni arayacağım hadi. Tamam. Tamam hadi bay. Arkadaşlar bir tane kurban geliyor. Göstereyim size şöyle bir saniye. Kurbanın biri burada. Al. Bizi nerelere getirdiler? Nerelere?
Amına koyduğumun çocukları. Abi o ev nasıl gidiyor peki?
Arkadaşlar kapatayım da yani devamını sonra atacağım inşallah.